Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Hatırlarsanız hile bölümü yapacağım demiştim. İşte yapacağım şimdi. 3 dakikalık veya belki daha fazla olacak. Akorumuzu açıyoruz. Tabii kendi map'imizde yapmayacağız. Yeni bir map yaratacağız öyle. Bu arada İngiliz bir şarkı. Akon. Yani fırladım ta çok kötü bir şey yaptım. Delik açtım, deştim. Aman aman tanrım. Eyvah, kremi delik açtım. Annem görürse beni bitirir. Yer beni yer. Öf ya, oyun seni müziği kısmı tutayım. Evet, 1900 yılında bir şeyler olmuş. İlk hileyle başlıyoruz. Bir dakika, ben bir kağıt alayım da oraya yazayım, değil mi ya? Evet ya, bazıları anlamaz. Allah korusun. Bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakacağım. Saat daha 8 değil. Tamam. Bakın ilk hilemizi buraya yazıyoruz. Öf kalem. Heh, kalem. Su. İşte bu gördüğünüz hile. Hesoyam. İsterseniz bunu pek güzel yazamadım. Bir dakika. Şöyle daha güzel bir yazıyla yazayım. Bakın. Şöyle. Şimdi. H, Soyam. Bakın harfleri söyleyeyim. Normal H, H, H yani H harfinin yanında E var. So ve yam. Yani S'nin yanında O var ve yam. Böyle yazılıyor. Ne işe yaradığını geçelim. H, so, yam. Para, zırh ve can fuller. Ve paranızı da yarılar yani. Ne kadar yaparsanız o kadar çok para verir size. Şimdi ölümsüzlük hilesi. Yok, ölümsüzlük hilesine sonra başlayalım. Üçüncü silah paketi. Hemen yazıyorum. Sayımı altı yok. Başka bir sayfaya da yazmak için. Çünkü daha yeni aldım kitabı. Ay defteri.
İkisini de karalıyorum ve uzun bir yere. Ay şey uzun Y M W. Bir dakika bakayım oluyor mu? Uzun Y M W. Evet oluyor. Ah düştü iyi mi? Uzun Y, Y yok tabi, M, W. Uzun Y, M, W. Ama Y harfinin yanında E yok. Bakın böyle bu üçüncü sıra paket. Hiçbir şey yapamaz bunlar. Ben geberdim ya. Bir de bana orada dayamamış. Oo vay, oğlum kendi adamınızı geberttiniz lan. Acaba şimdi mi yazsaydım ölümsüzlük hilesi? Ne yapacağım biliyor musun? Bak böyle. Ne oldu lan, ne diyordunuz? Aa şimdi ne yazacağım buldum. A E Zak mı? Bir dakika. A E Zak mı? Evet. Hiç polis kalmaz bir şey. İyileştirme lan onları. La sizi öldürür. Kim yangını söndür dedi. Aa geberdik. Evet şimdi ise ya polis hilesini yazayım. Ne yazmıştım lan? Ne yazıyordu? Bu tamam hatırladım. A E Zak mı? Şu hiledir kendisi. A L değil o E Zak mı? A E Zak mı? Polislerden kurtuluruz. Bir daha yazdığınızda ise polisler yine peşinize gelir. Ama bir kere yazıp da yeniden yazdığınızda ve peşinizde polis varsa ve siz ondan kurtulduysanız o zaman tabii başka oluyor. Üf, sadece seninle eğleniyorum dostum. Ama eğer benimle kavga edeceksen gel edelim. Polise vuracağım. Bazı adamlar çok hırsız olabiliyor. Kırmızı ışık yansın şunu bir geberteceğim. İn lan adamın arabasından, sanki senin araban. Gel kapışalım. Yürü lan, sanki senin araban ya. Yürü Allah Allah. Lan in lan şu arabadan. Hadi gidelim. Bekle, ben o arabayı ne yapacağım biliyorum. Uzun YMW. Aça! Hadi gidelim. Aman tanrım ve yüce tanrım. Üf, ne biçim araba sürüyorsun kadın ya. Ya bas lan gaza. Allah yiyeceğim seni. O arabalar araya çıkıyor lan, topu patlayacak. Bir de benim Polis ben yapmadım. Bu kadın yaptı. Bu suçlu. Aa, çok korktum. İmdat çetelerim. Neyse, ikinci silah paketi. K, J, K, S, S, Z, P ve J. Bu ikinci silah paketi. Yeter lan, yeter yeter. Yere yere, ben sana bunları iyileştirme demedim mi dedim. İlk olarak bir kelle almadı. Oh my god, canımız sınırlı, canımız sınırlı lan. Canımız sınırlı. Canım sınırsız olsa ben size yapacağım. Gel de bir seni alayım. Adam olun lan, adam adam. Bire bir dalıyorsunuz. Ha bak, polis ve arkadaş. Polis ve arkadaş. Arkadaş gider ama polis rahat. Polisin rahatı var. Ah adam. Adamı öldüreceğim. Ve geldi, evet. Yine zaten öleceksin. Ben hemen naklini alayım. Nasıl bindiniz lan? Aa, yeter lan, yeter yeter yeter. Aa, geberdim. Şimdi ben daha demin ne yazmıştım? İkinci silah paketi. Pardon, şimdi bayağı bir daldım ben oyuna. Kalem yere düştü. Heh. Hemen yazıyorum 2. K, J, K. Arkadaşlar üzgünüm, bir fasıldet oldu. Bir dakika. K, J, K, S, Z, S, Z, P ve J. İşte. Bakın K, J, K, S, P yok K, Z, Y, dur lan, K, J, K, S, S, K, J, K, S, bir dakika arkadaşlar. K, J, ay, K, J, K, S, Z, K, Z, S'deki Z, sonra da P ve J. Evet. Şimdi son hilemiz olan ölümsüzlük hilesi. Ne yazıyorduk? Ne yazıyorduk? Unuttum. Lanet olsun. Lanet olsun. Neydi lan? Ölümsüzlük hilesinin ne olduğunu biliyor musun? Aa, çok ayıp oldu.
Bir dakika, üzgünüm ama yani beni ezdi. Beni ezdin. Beni ezdin. Bedelsiz kalmayacak. Ben beni ezenleri ne yaparım biliyor musun? Bak. Ben tutturdum işte. Geber geber olasıca. Tam isabet. Tam isabet. Tam isabet. Bozuk ama alınca nasıl susuyorlar? Bir dakika. Şimdi ne yazıyorduk la? Arkadaşlar ben onu hatırlayayım bir. Hemen videoyu başlayayım. Arkadaşlar unuttuğum için bir fasuldet oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, ay bir dakika, bir dahaki bölümde karşınızda olacağız. Üçüncü bölümde. Tabii bu seferki bölüm olarak. Merhaba abi. Aa, el kol hiç yakışmaz. Hiç yakışmaz abilerimize. Ana bıçaklı çıktı. Dur lan dur, bende de var. K, J, K, S, Z, P ve J. Dur bende de var lan bıçak. Gel gel. Dur dur. Dur lan bıçağımı alayım ya. Gel gel. Gel gel gel. Gel bakalım gel gel gel. Gel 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 gel. Of, adam iyi bıçak kullanıyor. Ben çok kötüyüm. Oğlum ben çok kötü bıçak kullanıyorum. En iyisi seni gebertmek. Eller yukarı, eller yukarı dedik lan sana. Of, adam paralı çıktı. Yine siz. Yine sizden nefret ediyorum lanet olasıcalar. Trafiği talan ettiniz lan. He, kaçabileceğiniz ya. Çok beklersin. Ellerini kaldır. İki geri zekalı işte, ne olsun. O gitti. Kim maldı şu? Bana doğru geliyor ve kafasını kaybediyor. <laughs> Ay çok komiktim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.